Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar PUBG Mobile teçhizat yağmuru, yani hızlı maç oynuyoruz arkadaşlar. Ben tek ekiplere karşı arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hemen şuraya inelim. Şunları alalım. Şöyle bir tane adam indi. Ve Groza çok iyi oldu. Ve bayılttım arkadaşlar adamı. Nereye gidiyorsun bakayım sen? Sen nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar adamı öldürdük. Bakalım bakalım sırada kimler geliyor. O da Groza'yı bulan çok iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen adamı öldürdüm. Bakalım. Önümüzde birileri var arkadaşlar. Ben bu eve de gireyim. Sonra adamlara baskın yapayım ve AUK. Muhteşem ikili arkadaşlar geldi. Muhteşem ikili çok güzel oldu arkadaşlar. Ve birini daha aldım arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Hemen şöyle bakalım. Bundan biri çıktı mı 2 eksi adamı vururuz arkadaşlar. Önümüze çatışıyorlar. Yani bize bu sol tarafa bakalım.
Bak şuraya bak. Önümde adam var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam var şu an. Şunu basalım. Biraz canımızı dolduralım. Karşımızda 6 kişi falan kaldı arkadaşlar. Şöyle bir ses kasalım. Ve bir kill daha geldi arkadaşlar. Şunu da basalım. Bir kişi daha var arkadaşlar. Şunu da bakalım arkadaşlar. Bu adamı da vuralım. Şuraya çatıya çıkalım. Bu eve basalım arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Şu an birine bayıldım arkadaşlar.
Ve 5 leş oldu arkadaşlar. Şu an karşımıza bir kişi tek kaldı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şunun anlatımına da bakalım. Şu an tek kişi kaldı arkadaşlar rakibimiz. Win geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adam önümde. Hemen basalım adamı. Ve birimiz birini bayılttı arkadaşlar. Ve 6 leş arkadaşlar, birincilik geldi. Evet arkadaşlar, birincilik geldi. Winner winner chicken dinner arkadaşlar. Bakalım kaç kilo almışız toplamda. Evet arkadaşlar, bakalım kaç kilo almışız toplamda. Winner winner 6 10 12 leş arkadaşlar. Hızlı modda yargı modu 10 arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.